Bugün size belki de çoğumuzun tatlı diye tükettiği bir şeyin bilimsel olarak yaşlanmayı etkileyebileceği üzerine konuşacağım. Evet, çikolatadan söz ediyorum ama hemen sevinmeyin. Hikaye bildiğiniz tatlılıkla bitmiyor. Bir çalışma şunu gösteriyor. Çikolatadaki bir bileşik olan teobromin adlı madde vücuttaki yaşlanma işaretleriyle ilişkili olabilir. Daha yüksek teobromin seviyesine sahip olan kişilerde bilim insanlarının ölçtüğü biyolojik yaşın daha düşük olduğu saptanmış. Ama burada önemli bir nokta var, dinleyin. Bu çalışma çikolatayı mucizevi yaşlanma ilacı olarak göstermiyor. Çalışma bir ilişki buluyor, yani teobromin yüksekse yaşlanma işaretleri daha yavaş olabilir deniyor. Ama bunun neden sonuç ilişkisi olduğu kanıtlanmadı. Peki teobromin nerede bulunur? Bu madde özellikle bitter, kakao oranı yüksek, çikolatada yoğunlukla bulunur. Yani ne kadar kakao oranı yüksek olursa o kadar teobromin var demektir. Ama hemen şunu söylemeliyim. Çikolatanın içerdiği yüksek şeker ve yağ miktarı uzun vadede sağlığı olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle sadece çikolata yemenin sizi genç tutacağını düşünmek büyük bir yanlış olur. Bilim bize ne diyor? Yaşlanmayı yavaşlatmak tek bir gıdaya indirgenebilecek bir şey değildir. Dengeli beslenme, düzenli egzersiz, yeterli uyku ve stres yönetimi yaşlanma hızı üzerinde çok daha etkili faktörlerdir. Ama çikolatadaki bu teobromin gibi bileşikler doğru ve ölçülü şekilde tüketildiğinde yaşlanmayla ilişkili bazı mekanizmaları olumlu yönde etkileyebilir. Sonuç olarak kakao oranı yüksek bitter çikolata küçük miktarlarda sağlıklı bir yaşlanma destekçisi olabilir. Ama bunu her gün bol bol çikolata ye anlamında değerlendirmeyin. Sağlığın sırrı dengede saklıdır. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin.